Merhabalar, ben Furkan Gümüş. Bu da arkadaşım Fatma Sever. Bugün size projemizin prototipini tanıtacağız. Projemiz olan Tarih Durağı, kültürel mirası korumak ve tanıtmak amacıyla tasarlanan bir mobil uygulama. Bakın.
Tarih Durağı uygulamamızın kodlarını yazmak için Dart programlama dilini kullanan Flutter'ı seçtik. Kodlarımızı çalıştırdığımızda uygulamamızın prototipi açıldı. Buradan uygulamamızın yapay zekası olan Durak Rehberi'ne gideceğiz.
Evet, şu an yapay zeka botumuz açıldı. Yapay zeka botumuz JSON veri formatıyla özelleştirildi. Şu an botumuza soru soruyoruz ve gördüğünüz gibi cevap veriyor. Bunun dışında size modelleme sürecinde karşılaştığımız zorluklardan bahsedeceğiz.
Ee, yapay zeka kısmı ve kod yazarken e, yaptığımız hatalar bizi zorladı. Bunları çözmek için Flutter resmi sitesi ve Character A I yapay zeka sitesi gibi e, uygulamalar kullandık. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.